Ah.
Kanka dursanıza iki dakika, sigaraya çıkacağım. Gitmeyin.
Oo tamam, sen sigara içeceksin. Oturalım bekleyelim.
Bekleyelim. Beyler, burada bir sigara molası yapıyoruz.
Bekleyin, bekleyin.
Adam sigara içiyormuş.
Kutsal
Enter geldi diye mi bağıralım?
Bağırın. Kral geliyor.
Göstereceğim.
Sei du lieber leise, denn ich weiß es, so wie Mike Tyson. Mero Mero kennt jeder, fick Hater, so wie Neymar, zähl ich Para, Lila, tamam, Vermi, Ballern, in meinem Haus will ich ein Hammer. Bam, bam, mache alles für die Family, du weißt, und wenn der Mero
Kanka
Kral geldi, kral geldi, kral geldi.
Beyler orada-
Kral geldi, diz çökün, diz çökün, diz çökün. Kralımız, kralımız.
Oğlum, kral değil.
Kanka yapacaksınız, oynamayalım. Konuş.
Kral geldi. Kral.
Kalkan duvarı beyler, kalkan duvarı.
Aks, aks değil.
We are don't bozik discipline, okay?
Voltaya çıkalım.
Sol tarafa bir tane daha salak koymamız gerekecek. İki, iki, üç tane daha salak koymamız gerekecek son tarafa.
Şahsıma ve krallığa bağlı kalacağınıza, gerek kılıcınızla gerek kaleminizle Vlandia'ya hizmet edeceğinize ve çıkarlarınızın doğrultuları her zaman Vlandia'nın adına olacağına ve Vlandia uğruna gerekirse öleceğinize ant içiyor musunuz?
Ay eli bu değil ya.
Zaten aramızda öyle olur ya.
Hadi demeyin demeyin kanka, yeter yeter. Demeyin.
Güzel öyleyse. Ben de yeminlerinizi kabul ediyorum.
Gözünü seveyim, kusura bakma da şu trolü artık bir kessem mi ya?
Sen gel yürüyün kanka şöyle. Tek sıra tek sıra tek sıra. <laughs> Anladım katıl. Anladım katıl bize. Kanka dur dur, bizi takip ediyorlar, bizi takip ediyorlar. Yürüsene takip ediyorlar.
Harbiden takip ediyorlar. Harbiden takip ediyorlar.
Ben Discord'dan banlıyım sana.
Ben de banlıyım.
Komutanım ben de bandayım.
Tamam bir şey olmaz. Ben size maddi manevi, maddi değil de manevi destek veriyorum. Sizi seviyorum.
Komutanım bizi banladılar. Komutanım bizi banladılar topluca.
İkili sıra beyler.
İkili sıra, ikili sıra, sıra, ikili sıra.
Ya şu sıçan nerede ya? Kişiyi. Ses eşek.
Beyler şimdi diyeceğim. E, ikili arka arkaya sıraya geçin eyvallah. Alp Bey tamam. Kim bu? Okçular gelin bu tarafa.
Sırayla beyler.
Abi sabır ama sen bilirsin.
Birlikte mi alıyorsun?
Gel bir gel. Şurayı bir çek şurayı.
Zenci kral olmaz mısınız?
Kaçınılmaz gerçek her yarışmada olduğu gibi esas kaybetmek vazgeçmek.
Kanka
Do- doktorlar bir doktorlar öne gelebilir.
Bana
Hayat arzularımızı ve beklentilerimizi her zaman karşılamıyor Onur. Love bombing, gaslighting, ghosting.
On kişi kadrosu gibi bir fotoğraf miyiz? Eğilip kalkıp böyle ikili çifre böyle.
Bir tane daha.
Gene geliyorlar kanka, gene geliyorlar.
Hocam bir vursana.
Kanka enene ben geçeceğim, enene ben. Zahmet ekstra.
Kanka birden
İleri
Cemali, gün girmedi.
marş.
yaptırsana.
Gün vali, bakarım aleme,
Önüme kalkan duvarı, önüme kalkan duvarı, önüme kalkan duvarı, önüme kalkan duvarı. Kralı koruyun.
Piyadenin orada olacak. Bir tane doktor okçunun orada olacak.
Kralı koruyun.
Önüme kalkan
We are don't bozik discipline, okay?
Ya sen zencisin, ne anlatıyorsun ya? Zenci kral mı olur ya?
Ben video çekerim. Okey, kapatırız.
Alt bak, yürü yürü, bebek abinin yanına koş.
Ana kapının önüne gidiyorum. Ana kapının önüne gidiyorum.
Açı.
Bu kim lan?
Açı.
Gelin beyler.
Açı.
Ee, şimdi. Dur, dur yemek getireceğim. Yemek getireceğim ben size.
Aa, ölüyorum açıkta.
Bunların sırası değil bunların. Oğlum yapmayın şunu.
Yapmayın.
Beyler ikili
Ertem.
Benim.
Arkada müttefik kuvvetler.
Benim.
Ben ben. Şimdi hocam
Yemek güvenin olacağım.
Siz
Gel gel şuraya gel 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 taktik konuşalım gel gel gel.
Ah sarılar vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlar-